Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Arkadaşlar, Polo cus motor araç olduğu yerden kalkmıyor. Yani resmen kalkmıyor. Gitmiyor. Bununla alakalı bunun bütün sisteminin arızasını sorguluyoruz. Herhangi bir arıza vermiyor. Çünkü Polo başka bir araç olmuş olsaydı bir arıza verirdi bir şekilde. Polo'da sistem zayıf olduğu için arkadaşlar herhangi bir arıza vermiyor. Yok yani hiçbir şekilde hiçbir arıza yok. Ama en sonunda şu boruyu söktük. Şurada bir iki çapak gördük. Turbo giriş borusu hava filtresinden gelen. Bu bir iki çapağa istinaden şimdi turbosunu sökmeye çalışacağım. Bakalım sıkıntımız oradan mı çıkacak? Ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi turboyu sökmeye geçiyorum. Görüşmek üzere. Bu arada yükteyken bile 3000-3100 devir yukarı geçmiyor motor. Yani durduğu yerde değil. Normalde de 3000-3100 devir yukarı geçmiyor. Sprey de sıksanız, ekstradan yani güç de kendiniz elle vermiş olsanız kabul etmiyor. Yani bu da demek oluyor ki demek ki yeterince hava alamıyor. Havayı da kim gönderiyor? Turbo gönderiyor. Onun için de turbodan şüphelenerek yola çıkıyoruz. Evet, yanlış görmediniz. Turboyu sökmek için travesti, ön takımı travesti sökmemiz gerekiyor ki şu görmüş olduğunuz bankı, katalizatörü, partikül filtresini aşağıya alabilelim. Devam ediyoruz. Alttan travesti söktük, her şeyini boşalttık ve üstten etrafını komple söküp motoru aşağı alacağız. Yanlış duymadınız. Turboyu sökmek için motoru aşağı alacağız. Ve bununla alakalı arkadaşlar, bu turbo ile alakalı bir olay yaşandı birkaç gün önce. Onu da videonun sonunda anlatacağım sizlere ve bana bir kere daha hak vereceksiniz. Gördüğünüz üzere motorumuzu yere indirmiş bulunuyoruz. Turbo soğutma radyatörünün girişini açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çapak dolu. Şunu da nedense şişirmiş, patlatmış, ona da bakacağız. Şu normal değil. Turbo burada hala, onunla boğuşuyoruz, sökmeye çalışıyoruz.
Turboyu söktük çıkardık arkadaşlar. Kenar borulardan durumu gözükmüyor. Yalnız egzoz tarafına baktığım zaman boşluk bile yok. Söktüm açtım, şimdi beraber göreceğiz durumunu. Gördüğünüz üzere kanadı patlatmış usta.
Şimdi yarmış ama karpuzu yarmış. Bunlar da var mı?
Neden yarmış?
Şu.
Orada bir tane parça gördüm ben. Onu bir al da civata dişi gibi duruyor.
Şey, tırnağı oradan.
Farklı bir şey. Karpuzu yarmış usta. Şimdi şöyle bırakayım. De içeriye inşallah motorun içine almamıştır.
Yok zaten alüminyum parça alırsa eziyor zaten, sıkıntı olmaz da.
Değil mi? Evet.
Eziyor sonuçta.
Mili kesmemiş. Karpuzu patlatmış. Bu araçla alakalı arkadaşlar az önce bir ince detayı var. Anlatacağım sonunda demiştim, onu da anlatayım. Bu araca geçen hafta bakım yapıldı. Bakım esnasında markasını size söylemeyeceğim. Söylesem dahi hiçbirinizin bilemeyeceği, ilk defa duyduk diyeceğiniz bir dolum markası getirdiler. Ve bu araçla, bu yağla bu aracın yürümeyeceğini ne kadar söylediysek de ikna edemedik. En sonunda müşteriden yazılı kağıt aldık. Yani bütün sorumluluk bana aittir. Yağı parçayı kendim getirdim diye. Yaptık, gönderdik. Ve sonucunda 2 gün yürüdü. 2 gün sonra turbo bu şekilde kilitledi. O yağla yürüdükten sonra. Yani turbo kilitledi şöyle. Turbo bu şekilde dağıldı. Yani diyeceğim o ki kaliteden vazgeçmeyin. Kalitesiz parçanın, kalitesiz sıvının sonucu işte tam olarak da bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Gördüğünüz gibi motoru indirdik, aşağı aldık. Yani altı üstü 100 lira daha ya da 200 lira daha fazla verip kaliteli bir yağ koymaktansa motor sökmeyi tavsiye ettiler. Araç sahipleri, siz bu hataları yapmayın. Aracınıza kaliteli parça kullanın arkadaşlar. Milde herhangi bir boşluk yok. En ufak bir boşluk yok. Görebiliyor musunuz? Boşluk yok, hala yok. Parçalanmış, yine boşluk yok. Ama işte kalitesiz yağ dönemedi, çeviremedi, bir şeyler oldu, patlattı bir şekilde. Durum bundan ibaret. Yeni turbo alınacak. Motorun içine parça almış mı almamış mı onların da kontrolünü yapıp belki devamında yine videolarını çekip sizlerle paylaşabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.